Sevgili öğretmenim, sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Sırtımdaki Okyanus adlı kitabı anlat özetini çıkartacağım. İlk önce Ra- Gambi adında bir kaplumbağa, kaplumbağa var ve onun hayatını anlatıyor. Evcil hayvan dükkanında Gambi ve yaşlı yaşlı bir kaplumbağa Rafi ile birlikte orada yaşıyorlardı. Elif diye bir adlı bir adlı kız on Rafi ay Gambi'yi alıyor ve evine götürdü. Ona otlar verdi ve yemişler verdi. Bir gün yanlışlıkla bir gün yanlışlıkla Gambi babasının üzerinde çiş yaptı ve çok sinirlendi, onu uzak bir yere attı. Sonra attıktan sonra attıktan sonra şey kargalar onu yakaladı ve kirpiyle beraber Gam, Gambi'yi yakaladılar ve savaş birbirleriyle savaş savaş yaparken on, onu yere düşürdüler ve o Elif'in evine gelmişti ve çok mutluydu. Elif'in e- evine giderken babası onu görünce çok sinirlendi ve çok uzak bir yere götürdü. Uzak bir yere götürdükten sonra orada Gambi ölüyor, ay bayılmıştı ve bir adam onu veterinere götürdü. Oraya ona kremler sürdüler ve iyileşti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.